Şimdi Suriye'deki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Geniş bir paragraf açmak isteriz burada. N T V Dış Haberler Müdürü Hüseyin Yılmaz yayın konumuz. Hüseyin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Suriye'de neler oluyor diyeceğim. Harita burada. Harita, yani yanlış hatırlamıyorsam üç dört gün önce şurada Fırat Nehri'nin doğusu tamamen sarıydı. Bugün tamamen sarı demeyelim. Elbette burada e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrol altında olan bölgeler var ama şu alt bölüm tamamen tamamen e, sarıydı.
Barış Pınarı bölgesi vardı.
E, ciddi anlamda değişmiş sahada durum.
Dün de konuşmuştuk, kırk sekiz saatte değişmişti. Hı hı. Bizden sonra e, Suriye ordusu ilerleyişini devam ettirip Haseki, e, Haseke ve e, Tel e, Abyad, yani Kobani olarak bilinen bölgeyi de çevrelemiş durumda. Hı hı. Dolayısıyla da şimdilik orada durdu. Bunun nedenlerini konuşuruz ama şu anda e, durmuş durumda ve her an oraların da e, yeşile boyanma ihtimali yüksek. Hı hı. Ama onun için de bir takım görüşmeler yapılması gerekiyor. Özellikle S D G tarafı da e, bu konuda çeşitli çağrılar yapıldı. Hem Türkiye'de hem de e, Kuzey Irak'ta ve e, Suriye'de. O nedenle şimdilik biraz daha müzakereye e, açık bir alan var gibi görünüyor.
Şimdi dün gece çok hareketliydi. Dün aslında biz gün boyu Şam'daki görüşmenin sonucunu bekledik. Şara Abdi görüşmesi ne olacak, ne bitecek? Çünkü ortada bir e, mutabakat vardı, anlaşma vardı. E, tırnak içerisinde elektronik imza atılmış bir anlaşma metni. E, acaba bir e, ıslak imza görecek miyiz derken baktık ki Abdi masadan kalktı, Şara masadan kalktı. E, gece e, Suriye ordusunun Haseke'ye doğru yola çıktığını gördük. Herhalde savaş başlıyor dendi ama şu an için frene basılmış gibi sanki. Bilmiyorum neden?
Şimdi şöyle, e, birincisi Abdi attığı imzayı bir kere bir şekilde inkar etmiş oldu. Yani hem attığını kabul etti ama bu imzayı çatışmaların ve kan dökülmemesi için attığını söyleyerek bazı maddelerin müzakere edilmesini istiyor. Yeniden müzakere edilmesini istiyor. Şara da bunu artık kabul etmiyor. Attığın imzayı, iş bitti ve bir an önce gereğini yap bu anlaşmanın diyor. Ee, Abdi'nin istediği e, şartlar en önemlisi, birincisi e, Aynel Arap ve Haseki'nin kendilerinde kalması. İkincisi blok halinde bir güç olarak S D G'nin Suriye ordusuna dahil olması, iki ya da üç tümenle.
Hı hı.
E, biliyorsun anlaşmada bireysel olarak katılmaları e, maddesi var.
Doğru.
Hatta bir güvenlik taraması yapılması var. Bir de Suriyeli olmayanların çıkarılması. Yani P K K'nın diğer unsurlarının e, oradan çıkarılması.
Hı hı.
Bu maddelerin yeniden müzakere edilmesini istiyor Abdi ve bunun için E, kimilerine göre beş gün, kimilerine göre iki günlük bir süre istedi. Bu süre içerisinde içinde bu beş buçuk saat süren toplantıda Tom Barrack'ın da bir bölümünde kaldı ve Tom Barrack'ın kefil olmasını istediği ama Tom Barrack'ın burada çekince koyduğu ve atılan imzanın arkasında durması konusunda Abdi'ye yönelik bir tavır koydu belirtiliyor.
Yani Abdi ya da S D G şunu mu diyor? Ya Tom Barrack da bakın yanımızda. O da bize kefil olsun. Bize iki gün, üç gün izin verin. Ondan sonra bakalım. Tom Barrack diyor ki hayır, ben size kefil olmuyorum. E, ortada bir imza var. Gereğini yapın. Doğru mu değerlendirmiyorum?
Evet. Yani sızan bilgiler o yönde. Çünkü on Mart mutabakatından sonra sekiz ay geçti ve o mutabakatı her seferinde oyalama olarak gördü Şara ve her seferinde müzakere ediyoruz, işte kurullara danışıyoruz, meclislere danışıyoruz diyerek sekiz ayda yılbaşına kadar bitirdi bu süreyi. Benzer bir oyalamanın olmaması için e, Şara kabul etmiyor. Şara'nın aslında burada Mazlum Abdi ve S D G'ye karşı bir güven sorunu yaşadığı ve artık müzakereye, onların müzakereyle sonuç alabileceğine inanmadığı görünüyor. Özellikle de Rakka ve Deir ez-Zor gibi bölgelerde Arap aşiretlerin e, ordunun yanında yer alması da Şara'nın elini güçlendirmiş görünüyor.
Barrack'ın yaklaşımını belki e, A B D tarafı da S D G'ye bu noktada, yani işi sürüncemeye aldığı noktada güvenmiyor. Bu iki günlük süreyi olarak yorumlayabiliriz. Çünkü on Mart mutabakatında sonuçta e, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait e, helikopterle Şam'a gelmişti Abdi. Orada imzalamıştı. Sonra yine Amerikalılar götürmüştü. Yani bir anlamda o mutabakat metninin e, satır aralarında da aslında Amerika Birleşik Devletleri vardı. E, yine yapılan bir anlaşma, mutabakat.
Elbette yani burada Barrack'ın bu toplantı sırasında an be an Donald Trump'a bilgi verdiği söyleniyor. Zaten dün akşam eğer bir çatışma yaşanmadıysa bunun en önemli nedeni Şara'nın Trump'la yaptığı telefon görüşmesi. Hmm. Yani e, muhtemelen e, yani resmi olarak açıklanmadı, resmi olarak yapılan açıklamada da bu yok. Ama Trump muhtemelen birkaç gün süreyi Trump aldı.
Hmm.
Yani muhtemelen S D G tarafına kendi e, beklentisini net bir şekilde yansıtacak ve sonrasında da Şara da Amerika ile bu aşamada herhangi bir şekilde bir polemiğe girmek, karşı durmak istemiyor. Çünkü bir kere Şara'nın uluslararası tanınırlığını sağlayan ülke Amerika, yaptırımları kaldıran ülke Amerika ve bir kredi açtı Şara'ya Amerika.
Doğru.
Hatırlarsan daha Şara göreve geldi iki üç ay sonra Marco Rubio Senato'da bir toplantıda Şara'nın sallantıda olduğunu söylemişti. Hı hı. Oradan bu tarafa Şara çok güçlü oldu ve o gücünü de aldığı en önemli kaynaklardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri.
Doğru.
Tom Barrack da yanında. Dolayısıyla da e, burada Trump'a e, bir anlamda iki günlük süreyi, eğer iki günse Perşembe'ye kadar deniyor. Hı. Perşembe'ye kadar bir süre verdiği belirtiliyor ama yapılan açıklamaya baktığımızda Şara-Trump görüşmesinde Suriye'nin toprak bütünlüğüne büyük önem veriliyor ve DAEŞ'le mücadeleye büyük önem veriliyor. Belli ki Trump bundan sonra DAEŞ'le mücadeleyi Suriye hükümetinin yönetmesi, yürütmesi ve oradaki cezaevlerini, kampları kontrol etmesi konusunda ikna olmuş. Ve Trump için de en önemli maddelerden bir tanesi bu. Aslında Batı'nın birçok ülkesi için de. Yani S D G orada bir gardiyanlık yapıyordu. Ve o gardiyanlığı aslında şu anda hükümete geçmesiyle ilgili bir durum var. Bu nedenle de e, muhtemelen S D G'nin bu konuda bir adım atması gerekecek. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin Erbil'deki konsolosluğuna yönelik tepki, bunun bir uluslararası komplo olduğunu söyleyen bazı P K K'lı yöneticilerin tavrına baktığımızda ve uluslararası e, IŞİD karşıtı koalisyonun da sessiz kalmasına yönelik tepkilerinden de e, aslında e, bunu anlayabiliyoruz.
Şimdi iki günlük süreyi Abdi istemişti. Hatta üç beş arası, üç beş arası gün bunun niçin istiyordu?
Abdi beş günlük, evet.
Gidip konuşayım. Ee, bir Y P G yönetimiyle konuşacak. Belki ikna edecek. İkna olmazsa farklı bir şekilde e, taleplerle gelecekti. E, dün akşam e, biz yine terör örgütü yöneticilerinden ya da S D G yöneticilerinden çok sert mesajlar gördük. Hatta sabah toplantıda acaba dedik Abdi sallantıda mı? Ee, örgüt içerisinde bir darbe olur mu? Abdi'yi indirip daha şahin bir yönetici e, oraya geçer mi diye. Nedir içerideki durum, yansıyanlar?
Şimdi aslında e, sızanlara baktığımız zaman aslında Şara'nın ben seninle müzakere ediyorum, başka birisiyle değil diyerek aslında P K K ile müzakere etmek istemediğini ortaya koyuyor.
Hı hı.
İkincisi, Y P G'nin içerisinde bir grup silah bırakmak istemiyor ve burada Mazlum Abdi ile aralarında bir görüş farklılığı var. Hı hı. Özellikle de bu anlaşmayla e, Suriye vatandaşı olmayanların çıkması demek aslında oraya gelmiş olan bir grup hem Suriyeli olmayan hem de P K K içerisinde üst düzey görevde almış olan mesela Bazı Erdal gibi isimlerin Suriye'den çıkması demek. Dolayısıyla bunlar karşı çıkıyorlar. Bunlara da Kandil'den destek veren bazı isimler açıklamalar yaptı biliyorsun. Dün gece de yaptılar, bugün de yaptılar.
Doğru.
Dolayısıyla da şu anda Kandil'le Şara arasına sıkışmış bir Abdi görüyoruz. Attığı imzanın arkasında durmaya çalışıyor ama iki taraftan da baskı halinde ve Türkiye'den de DEM Parti biliyorsun Nusaybin'de bir açıklama yapacağını söylüyor.
Doğru.
Dolayısıyla da birçok taraftan çevrelenmiş bir Mazlum Abdi var. Buna ne kadar direnecek? Attığı imzanın arkasında mı duracak? Amerika'nın baskısına mı boyun eğecek? Yoksa Kandil'in baskısına mı? Onu da birkaç gün içerisinde göreceğiz.
Şimdi tuhaf da bir durum oluştu. Şimdi işte konuşurken işte daha şahin isimler geldi diyoruz. P K K Kandil'den yöneticiler bölgeye geliyor. İşte anlaşmayı kabul etmiyorlar. Direnmeye devam edeceğiz, direniş diyorlar, savaş diyorlar, terörden bahsediyorlar. Öyle bir hal aldı ki sanki Abdi barış güvercini, yani bir barış imzalamak istiyor işte bir bütünleşmeden yana. Diğer Kandil'den gelenler tamamen karşı gibi. Abdi bu kadar e, hevesli mi bu e, anlaşmayı yapmaya?
Ya da Şara'yla oturup anlaşmaya, yoksa e, birazcık böyle iyi polis kötü polis mi oynuyorlar kendi aralarında?
Şimdi biraz öbür tarafı da var. İkincisi Mazlum Abdi neticede Suriyeli.
Hı hı.
Dolayısıyla da orada yaşanacak her şeyde bir şekilde onu ve ailesini de etkileyecek bir şey bu. İkincisi Y P G'nin komutanı, genel komutanı olarak e, duyurulmuş durumda. Hatta kendisine Savunma Bakan Yardımcılığı teklif ettiği söyleniyor Şara'nın. Ayrıca da Haseki Valiliğine de kendisini belirleyeceği bir isim. Ama diğer maddelerde P K K bu konuda e, adım atmadığı için ve bu maddelerin müzakere edilmesini, yani işte orduya katılım vesaire gibi bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntıları aşmak için de müzakere etmek istiyor, danışmak istiyor belki. Hı hı. Kendisini genel komutan yapan iradeye karşı bunu yapmak istiyor. Ama orada da uluslararası e, konjonktür ona yeteri kadar alan açmıyor. Dolayısıyla iyi polismiş gibi görünüyor ama aslında bir şekilde de e, ülkesinde, kendi ülkesinde diyelim, e, bir takım e, adımları atmak ve varsa bir taviz onu koparmak istiyor. Orada tabii şu ortaya çıktı, dün de konuşmuştuk. İşte yüz yüz elli bin kişilik bir S D G'den bahsederken Arap aşiretler, Türkmenler çekilince geriye kalan rakamın işte on, on beş bilemedin yirmi binlere indiği söyleniyor ki bu epey bir e, fark. Yani yüz, yüz, yüz elli binler nerede? on ile yirmi bin arasındaki rakam nerede?
Yani o terminolojiyi de belki doğru kullanmak gerekir. Sen dün altını çizmiştin. Yani S D G dediğimiz e, topluluk içinde P Y D'nin de olduğu ama e, büyük çoğunluğunu yine Arap e, aşiretlerinin oluşturduğu bir e, yapılanmaydı. Suriye Demokratik Güçleri dediğimiz. Şimdi baktığımızda sadece Y P G kaldığı gibi gözüküyor. Çünkü Arap aşiretleri ayrıldı gruptan. Hala S D G diye bir e, oluşum var mı?
Bunu söyleyebiliyoruz. Şunun için söyleyebiliyoruz. Ee, hem Aynel Arap'ta hem Kamışlı'da hem de Haseki'de e, Araplar hala S D G'nin içinde. Hmm. Oraya henüz e, diğer gruplar, yani Suriye ordusu gitmediği için onların nasıl bir tavır alacağını bilmiyoruz.
Peki yüzde kaçı değişti diyebiliyoruz? Yani bu haritaya baktığımızda ciddi bir değişiklik var ama S D G bünyesinde o güç açısından ya da işte asker sayısı açısından kaçtı kaça düştü Arap aşiretlerinin ayrılmasıyla?
Şimdi bir yandan bunu aşiret olarak bakmak gerekiyor. Sadece paralı asker olarak baktığımızda bu sayı tabii ki çok yüksek değildi. S D G'nin ağırlığı P K K'daydı ya da Y P G'deydi.
Doğru.
P Y D bunun siyasi koluydu. Yani Suriye'deki Kürtlerin siyasi çatı örgütü P Y D'ydi. Hı hı. Onun başında da Salih Müslim vardı bir dönem. Askeri tarafında, silahlı grubun başında ise Mazlum Abdi var Y P G olarak. Hı hı. Dolayısıyla Y P G'yi de işte Türkiye bunun e, hep söylüyordu. Aslında bu P K K'dır. Suriye'nin P K K, Suriye'deki P K K'nın koludur.
Doğru.
Ama uluslararası toplum P K K'yı terör örgütü olarak ilan ettiği halde S D G adını vererek ve içerisine Arap unsurları, Türkmen unsurları katarak o kamufle etti.
Kamufle etti bir anlamda terör örgütünü bölgede.
Terör örgütünle işbirliği yapıyormuş görünmemek için kitabına uydurmuştu. Hı hı. Şimdi aslında o kitap bir işe yaramıyor ya da okunmuyor diyelim. O nedenle de şu anda Arap unsurlar, Türkmen unsurlar ayrıldıkça sadece Y P G ve P K K ile bağlantılı grup kalmış oluyor. İşte orada da Suriyeli olanların, Kürtlerin ayrılması ve Suriyeli olmayan ve burada ayrılıkçı ya da çatışmacı olanların ülkeden çıkması istiyor Şara. Bunu yaparken de özellikle Deir Zor ve Rakka'da ayrılan Arap aşiretler ve onların silahlı güçlerinin de yardımını alıyor. Muhtemelen daha büyük çatışmalar yaşanabilir, ee, özellikle Kobani bölgesinde ya da Haseke'de, Kamışlı'da. Ama e, artık Amerika'da silahlarını kullanmasına izin vermediği yönünde haberler var.
Heh, bu, bu olabilir mi? Yani kullandırmayabilir mi silahlarını? Sonuçta dağıtılmış, dağıtılmış silahlar var.
Halep'te kullandırmadığı yönünde haberler çıktı.
Hı hı.
Halep'te kullandırmadığı yönünde haberler çıktı. Bir, ikincisi S D G'nin IŞİD'le ya da diğer örgütlerle savaşırken, çatışırken en önemli gücü aslında uluslararası e, IŞİD karşıtı koalisyonun verdiği hava desteğiydi.
Doğru.
Yani hava desteğiyle hedefler yumuşatılıyordu. Sonrasında da karadan S D G gidip oraları alıyordu. Yani Rakka'da, Aynel Arap'ta ya da başka yerlerde böyle olmuştu. Şimdi o hava desteği olmazsa yapabileceği alan sahada ve sahada da silahların bir kısmını kullanımını engellerse Amerika Birleşik Devletleri, o zaman çok fazla şansı olmayacak. Elindeki silahlarla ne kadar direnebilir?
Hava desteği önemli. Hava desteği iki tarafın hava desteği, yani hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Rusya'nın hava desteği ya da hava sahası kontrolü Suriye'yi yıllarca kilitledi.
Evet, bizim operasyonlarda hatırlarsan Türkiye bazı günler hiç uçak kaldıramamıştı.
Ee, ne? Tabii. Tabii.
Çünkü hava sahasının kullanılmasına izin vermemişti.
Tabii.
Birkaç gündür e, sahada da zaten Amerika'nın dronlarını görüyoruz. Hı hı. Bir, sahada ne olup bittiğine bakıyorlar. İki, S D G'nin en çok kullandığı IŞİD'lilerin cezaevinden salınması, ailelerinin salınması, militanlarının salınması konusunda biliyorsun çok ciddi tartışmalar var.
Doğru.
Onu da izliyor. Yani aslında cezaevlerini kim boşaltıyor ya da bir tehdit unsuru olarak sahaya kim sürüyor, onu da bir anlamda gözetliyor. Aldığımız bilgilere göre, sızan bilgilere göre aslında bu toplantıda bu meselenin de konuşuldu. Çünkü iki taraf birbirini suçluyor. Hı hı. İşte bu Arap aşiretlerle giden grupların cezaevlerini boşalttığı ya da S D G'nin madem öyle deyip kapıları açtığı şeklinde bazı iddialar var. Ve sadece bir bölgede Şedadi'de yüz yirmi olduğu söylenen D A H'dan seksen birinin yakalanıp tekrar hapse konulduğu belirtiliyor. Ama kırk kişi kayıp. Bunları kim kapıyı açtı sorusu tartışmalı.
Yani bu karşılıklı Karşılıklı suçlamalar bana da sanki biraz kendi e, tabanlarına ya da kendi taraftarlarına yapılmış açıklamalar gibi ya da bir kamuoyu oluşturmak için yapılmış açıklamalar gibi görünüyor.
Bunun cevabını da muhtemelen Amerika biliyor çünkü havadan izliyor.
Çünkü sahada çok sayıda e, istihbarat elemanı vardır. E, o cezaevlerinin etrafında e, çok sayıda Amerikalı vardır. Çok sayıda bizim istihbarat birimlerinden insanlar vardır.
Elbette aslında kim, herkes muhtemelen devletler biliyor, sadece halklar bilmiyor bunu.
E, yani kim, herkes biliyordur orada kimin açtığını. Biliyor. Doğru.
Burada bunda bir açıklama vardı. Orada belki bu konuşmamızı anlamlandırır.
Buyurun.
İnsanlık için barikat olan E, uluslararası bir komploya karşı direnen bir halkız diye kendilerini biraz daha romantize ediyor P K K'lılar. Yani burada bizi yalnız bıraktınız diyerek aslında şu andaki öfke, varsa bir öfke ya da tepki, Şara'dan daha ziyade uluslararası IŞİD karşıtı koalisyon ve Amerika'ya yönelik bir tepki.
Hı hı.
Yani yalnız kaldıklarını düşünüyorlar. Muhtemelen bunu bu kadar çabuk olabileceğini hesaba katmadı S D G yönetimi. E tabii ki Şara'nın da mesela bu on dört maddelik e, anlaşmanın aslında uygulamasının bir ay içerisinde olacağı şeklinde bazı bilgiler sızdı.
Hı hı.
Ama bir ay kalmadı. Hemen yaptı. Hemen yapmasının nedeni de bazı maddelere karşı çıkılması. Yani karşılıklı bir satranç var gibi duruyor. Bu satrançta eli güçlü olan, daha fazla e, askeri olan, hamle şansı olan Şara gibi görünüyor.
Hı hı. Hamlesini hızlı yapıyor.
O hamlelere karşı direnmeye çalışan da S D G gibi duruyor.
Amerika Birleşik Devletleri peki şu an için e, sanki bekleme modunda, e, Şara'dan yana ya da Şam yönetiminden yana e, tavır almış ama sahaya da bir şey yapmıyor, müdahale etmiyor. Peki ne kadar böyle müdahalesiz kalır? Var mıdır sence onun da bir e, işte müdahale etme çizgisi, ya şu olursa tamam durun diyeceği bir nokta?
Muhtemelen bu on dört maddeden bazılarında bir, bir ufak değişiklik olabilir. Bazı maddeler değişebilir. Neticede bu bir müzakere ve işin ucunda insan hayatı var.
Doğru.
Dolayısıyla da oralarda olabilir. Bugün e, Tom Barrack'ın yani olabilir ama bu ne olabilir?
Sahaya mı müdahale eder mi sence?
İşte Şara'ya dur diyebilir e, bir süreliğine.
Hı hı.
E, Tom Barrack'ın bugün gelip Hakan Fidan'la görüşmesi muhtemelen öğleden sonra ya da daha ilerleyen saatlerde, günlerde Tom Barrack'ı biz Erbil'de de görebiliriz. Başka başkentlerde de görebiliriz. Donald Trump yarın sabah itibariyle Davos'a gidecek. Davos'ta Donald Trump'ın yanında görebiliriz. Perşembe günü Macron'un sızan e, WhatsApp yazışmalarını gördüm.
Doğru.
Bir Suriyelileri de görüşelim dedi.
Gördüm.
Macron'la birlikte, çünkü uluslararası koalisyonun en önemli bileşenlerinden bir tanesi Fransa. Görebiliriz ve bir diplomasi trafiği yansıyabilir. Önemli olan bunun sahada ne, nasıl bir karşılık bulacağı.
Doğru.
Yani bir çatışmaya mı evrilecek ve o zaman diplomasini yapmanın bir anlamı mı kalmayacak? Yoksa biraz sahada nefeslenip, çünkü bir haftada bütün harita değişti, renkler değişti ve alan hakimiyeti kayboldu.
Doğru.
Dolayısıyla da o mu devam edecek? Onu da herhalde birkaç gün içerisinde görürüz.
Tom Barrack da enteresan bir isim. Ee, A B D'nin Ankara Büyükelçisi, Suriye özel temsilcisi. Ama dediğin gibi yani sürekli bir yerde e, Hakan Fidan'ın Ankara'da kabul etmesi bile, Ankara'da olması bile bir haber değeri taşıyor Tom Barrack'a. E, o da o da değişik bir not olarak düşmüş olalım.
Elbette.
Çünkü sonuçta Türkiye Büyükelçisi Amerika Birleşik Devletleri'nin, ama Ankara'da pek görmek mümkün olmuyor.
Ama Suriye özel temsilcisi e, kart viziti şu anda daha geçer akçe gibi duruyor.
Doğru. Peki Hüseyin, teşekkürler. Dikkatle takip ediyoruz. Dış Haber Masası da ciddi mesai harcıyor. Kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim.
İyi yayınlar.